Balıkçılık dünyasına yeni adım attın ya da deneyimli bir avcısın. Farklı farklı bir sürü yem türü var. Hangisini seçeceğin konusunda kararsız kaldın. Merhaba balıkçı dostum. Balık Avı Hakkında Her Şey kanalına hoş geldin. Bu videoda yem seçimi konusunda zorlanan arkadaşların problemini çözüyoruz. Hem yeni başlayanlara hem de deneyimli avcılara faydalı olabileceğini düşündüğüm bazı bilgiler vermek istiyorum yem seçimi konusunda. Şimdi farklı yem türlerini hangi koşullarda ve hangi balıklar için daha etkili olduğunu bilerek kullanmak sizi bir adım öne çıkartacaktır. Su koşulları, günün saatleri ve kullandığınız tekniklere göre doğru yemi nasıl seçebileceğinizi şöyle bir anlatmaya çalışalım. Şimdi öncelikle yem türlerinin genel bir tanımı lazım. İki ana kategori var. Doğal yemler, yapay yemler. Doğal yemler balıkların doğal besinleridir. En çok tercih edilen yöntemdir. Solucanlar, karidesler veya küçük balıklar bu gruba girer. Yapay yemler ise daha dayanıklı ve daha çok kullanımlıdır. Defalarca kullanılır. Jig yemleri, kaşıklar, silikon yemler veya rapala dediğimiz maket balıklar özellikle yırtıcı balıklar için oldukça etkilidir. Hedef balık türüne göre yem seçmek başarının anahtarı. Levrek avlıyorsan küçük canlı balıklar ya da hareketli yapay yemler, örneğin kaşıklar ve benim tercihim olan silikonları mutlaka takım çantanda bulundur. Sazan avlıyorsan haşlanmış mısır, solucan veya hamur yemlerini kullanabilirsin. Yemli avlanacaksın, barbun avlayacaksın, karides, boru kurdu. Bu gibi doğal yemler senin için oldukça etkili olacaktır. Palamut yakalayacaksın, kesilmiş istavrit veya hamsi, yapay yem kullanabilirsin. Mercan yakalayacaksın, kalamar, karides, yaprak sardalya kullanabilirsin. Tavuk göğsüyle mırmır yakalayabilirsin Akdeniz'de. Lüfer yakalayacaksan su üstü yapay yemler, yaprak yem mesela zargana, kaşık da işini görür. Tatlı suda sudak avlayacaksın. Küçük maketler, LRF maketleri, LRF jigleri, yavru balık, gölde alabalık avlayacaksın. Solucan olur, kurtçuk olur, yavru balık olur, kesilmiş balık eti olur. Hepsi onun doğal yemleri. En basiti ekmekle kefal avlamak. Çipur avlayacaksın. Yengeç, karides, madya, ekmek içiyle bile avlayan var. Bunlar balık tutmak için gereken ve mutlaka yanında bulunması gereken en kolay yemler. Tabi bu listeyi uzattıkça uzatabiliriz. Ama videoyu fazla uzatmayalım, can sıkmayalım. Su koşulları, günün saatine göre hangi yemi seçeceksin? Berrak suda doğal görünümlü yemleri veya silikon yemleri seçersen etkili olur. Bulanık suda parlak renkli yemler balıkların dikkatini çeker. Sabah erken saatte veya akşamüstü saatlerinde canlı yemler çok etkilidir. Çünkü bu zamanda balıklar çok daha aktiftir. Ha, sahte yem olmaz mı? Elbette olur. Kullandığın olta tekniği ile seçtiğin yem mutlaka uyumlu olmalı. Spin avcılığı yapıyorsun. Levrek veya turna için silikon veya jig yemler kullanabilirsin. Veya küçük maket balıklar da işini görür. Dip avcılığı yapıyorsun. Sazan ve yayın gibi dip balıkları için solucan, mısır en garanti yemler. Palamut veya lüfer için trolling yapıyorsun. Bunlar hızlı yüzen balıklar. O yüzden rapala yemler kullanabilirsin. Maket balık kullanabilirsin. Spin avcılığında yine levrek için, lüfer için karides görünümlü silikonlar da iş yapar. Peki bu doğru yemleri doğru şekilde saklayabilecek misin? Saklaman lazım. Canlı yemleri canlı tutman lazım. O yüzden Muhafazası önemli. Yapay yemlerinde kullanıldıktan sonra temiz tutulması önemli. Üzerinde tuz birikmesin, kancaları paslanmasın. Mutlaka temizleyin. Yanlış yem seçerseniz dostlar zaman kaybına uğrarsınız. Gidip de otçul balıklar için etçil balıklarda kullandığını veya tam tersini kullanma. Ha diyorsun ki şimdi bir sürü yem oldu. Hangi birini tutacağım? Eğer bu işi ciddiye alıyorsan en başta da söylediğim gibi tek bir yem senin işini görmeyecek. Her senaryoya göre hazırlığını yapman lazım. Her mevsimde her balık olmaz. Her merada her balığı bulamazsın. Eğer geziyorsan mera mera, her merada ne balık varsa ona göre yanında sahteni götürmen lazım ya da doğal yemi götürmen lazım. O yüzden hazırlıklı olmakta fayda var. Peki bu konuda siz neler biliyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda okumak isterim doğrusu. Evet dostlar, bu videoda balıkçılık yemleriyle ilgili ufak bir rehber sunmak istedim sizlere. Artık yem seçiminizi biraz daha bilinçli bir şekilde yapabilirsiniz. Balık avınızı daha verimli hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarda deneyimlerinizi ve favori yemlerinizi paylaşmayı da unutmayın. Umarım bu videoda anlattıklarım size bir değer katmıştır ve beğeni bırakmayı da hak etmiştir. Bence etmiştir. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da düşünebilirsiniz. Bu içerikleri hep birlikte çoğaltmaya devam etmek isterim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize rast gelsin.